Ee, bir kere Karabağ e, hiçbir zaman Ermenistan'ın değil, her zaman Azerbaycan'ın olmuştur. Bir işgalcinin burayı meşru olarak sayması e, bizim Türk tarihinde mümkün değildir. Türkiye ve Azerbaycan hiçbir zaman Karabağ'ın Ermenistan'a ait olduğunu kabullenmemişlerdir. Azerbaycan asla toprağını unutmamış ve e, sürekli tekrar işgalden kurtulacağı günü hedeflemiştir. Bunu şarkılarla, türkülerle, marşlarla da hem Azerbaycan'da hem Türkiye'de senelerce dinledik. Karabağ'a Azerbaycan Türk bayrağı dikilecek diye e, biz şarkılarla büyüdük. Ve gördük ki Allah'a çok şükür Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri, Azerbaycan'ın kahraman evlatları işgal altındaki Türk toprağını kurtardılar. Bu Türkiye hem Azerbaycan'a hem Türkiye'ye hem de Türk dünyasına yeni bir gurur sayfası açtı. Aslında Azerbaycan'ın Karabağ Zaferi Türk dünyasında yeni bir yapılanmaya, yeni bir umuda yol açtı. Ve bugün Türk Devletler Teşkilatı kurulduysa ve bunun güvenlik, askeri işbirliği mekanizmasında kurulması düşünülüyor ise bunun asıl sebebi Karabağ'da elde edilen başarıdır.
Hı hı.
Ve onun ardından gelen Şuşa Beyannamesi. Paşinyan'ın beş yıl önce gelip de Hankendi'nde e, Karabağ Azerbaycan'ın demesinin bir palavra olduğu, tamamen ütopya olduğu ve başkalarına güven, güvenerek lafı söylediğini gördük. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri bunu gayet güzel gösterdi. Bizim Türkçe'de güzel bir laf vardır. Lafla peynir ekmek gemisi, gemisi yürümez diye. Lafla peynir ekmek gemisi, peynir gemisi yürümemiştir. Yürümemiştir. Uluslararası hukukta çok önemli bir ifade var. Zor oyunu bozar diye. Güç oyunu bozar diye. Azerbaycan'ın gücü uluslararası oyunu bozmuştur. Yok Minsk görüşmeleriydi, yok Minsk grubuydu, yok şu bu palavralarla otuz sene Azerbaycan'ı oyaladılar. Ama neticede Azerbaycan noktayı koyan Azerbaycan oldu. Paşinyan olmadı. Aliyev oldu. Aliyev noktayı koydu. Ve beş yıl önce nokta diyen Paşinyan o noktası silinerek e, resmen ordusu da firari bir orduya dönerek gerçekleri kabul etmek zorunda kaldı. Denizden denize Ermenistan fikrinin ne kadar boş olduğunu, bu boş hayaller peşinde koşmanın ne kadar yanlış olduğunu kendisi itiraf etmek durumunda kaldı.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum Jale Hanım. Dünyada hakikaten işgalciyi bir barış gücü, bir barış sever, sulh sever devlet olarak tanımlanması çok enteresandır.
Hı hı.
Türk topraklarını işgal eden, Azerbaycan Türk topraklarını işgal eden Ermenistan bir barış devleti gibi lanse ediliyor.
Hı hı.
Bunun tamamen sebebi düşmanlığı, Müslüman düşmanlığı, Ermeni severliği ve bölgede Hristiyan Hristiyan severliğidir.
Hı hı.
Kafkasya'daki tek Hristiyan devlet Ermenistan diye bütün herkes onu destekliyor. destekliyor. Fakat bütün uluslararası oyunu Azerbaycan'ın yiğit askerleri bozdular. Başta Sayın Aliyev olmak üzere tüm Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'ni, özellikle Türk diyorum, çünkü Azerbaycan Türk Silahlı Kuvvetleri'dir.
Hı hı. Tamam.
Azerbaycan çok güçlü bir Türk devletidir. O bakımdan söylüyorum. Sayın Aliyev'i, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'ni ve Azerbaycan Türk halkını canı gönülden tebrik ediyorum.
Təşəkkürümüzü bildiririk. Bəli, bizimlə Türkiyə.